Hepinize merhaba. Türk Tarım Akademisi Uzayda Tarım ekibi bu görmüş olduğunuz kahve bitkisini uzayda yetiştirecek e, tasarımlar yapıyor. Bu bizim e, açık olursa e, yeryüzü, kapalı olursa uzayı temsil ediyor. Matematik uzayda, evrende bir. Bu e, tarımın e, matematiğini gördüğünüz gibi kapağında hava almayacak ve bu uzay oldu. Şimdi burada fotosentezi çalışıyoruz, çalışacağız. Bitki yetiştirmek için önce neye lazım, neye ihtiyacımız var? Toprak, bitki besin elementleri ve buna ilave olarak biz solucan gübresi, geri dönüşümden kazandığımız solucan gübresi ilave ettik. Daha sonra solucan gübresini yüzeyde güzel bir tohum yüzeyi kapladık. Geneter, genetik materyal olarak e, ben e, bu yıl maydanozla başlamak istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz maydanozumuzla ve bitkiler için en önemli olan ihtiyacımız su. Su. Daha sonra uzayda tarım yapacağımız için bu bitkileri gördüğünüz gibi bir sıcaklıkla takip edeceğiz. Sıcaklık termometresi.